Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimiz Ramazan-ı Şerife dairdir. Kısmet olursa Ramazan ayı boyunca e, Ramazan Risalesini sizlerle beraber okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ikinci kısım Ramazan-ı Şerif'in pek çok hikmetlerinden dokuz hikmeti beyan eden dokuz nüktedir. Biz her e, gün bir sohbetimizde bir nokta okuyacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi beynatin minel hude vel furkan. Meali Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla o Ramazan ayı ki insanlar doğru yolu gösteren, apaçık delillerini taşıyan ve hak ile batılı arasına ayıran Kur'an o ayda indirmiştir. Bakara suresi ayet yüz seksen beş. Evet, birinci nükte Ramazan-ı Şerif'teki savm yani oruç İslamiyet'in erkan-ı hamsesinin birincilerindendir. İslam'ın beş şartı var malumunuz. Savm, salat, hac, zekat ve şehadet kelimesi. İşte e, hem şair İslam'ın azamlarındandır oruç. Yani İslam'a sembol olmuş ibadetlerin büyüklerinden birisidir. En büyüğüdür daha doğrusu. Ramazan-ı Şerif. İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri e, Bediüzzaman Hazretleri Ramazan'ın birçok hikmetlerinden bahsediyor. Bunlardan beş tanesi nazara vermiştir. Bir, Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine. Cenab-ı Allah'ın rububiyeti, yani burada rububiyet Cenab-ı Hak Allah'ın her zaman her mahluka muhtaç olduğu şeyleri vermesi, terbiye, tedbir ve malikiyeti ve besleyiciliği demektir. Yani Cenab-ı Allah her şeye hakim, on sekiz bin alemin bütün ihtiyaçları yerinde ve zamanda temin eden bir Rab'dır, bir Allah'tır, rububiyettir. Evet. Şimdi burada Cenab-ı Ramazan-ı Şerif'in bir hikmetlerinden bir tanesi Cenab-ı Allah'ın rububiyetini tanımasıdır. İkincisi hem insan hayatı içtimaiyesine, insanın hayat yani sosyal hayat, içtimai ve sosyal hayatta bakıyor. Hem de hayat-ı şahsiyesine, insanların şahsi hayatına da bakıyor. Hem nefsin terbiyesine hem de insanın nefsin terbiyesine bakıyor. Nefis oruçla, açlıkla terbiye ediliyor. En orucun e, en büyük mahiyetlerinden bir tanesi de nefsi terbiye etmektir.
Açlıkla nefis daha güzel terbiye ediliyor. Hem ni'am-ı ilahinin şükrüne bakar, hikmetleri vardır. Bir de Cenab-ı Allah'ın e, nimetlerine bakıyor. Bu beş tane hikmetlerini e, Bediüzzaman Hazretleri şöyle nazara vermiştir. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, evet, orucun hikmetlerinden bir tanesi şudur ki Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofra nimet suretinde halk ettiği ve bütün envai nimeti o sofrada min haysu la yahtesibu, yani umulmadık yerlerden. Talak suresi üçüncü ayeti şu maaldedir. Allah onu ummadığı bir şekilde rızıklandırır. Evet, Cenab-ı Allah rızkı taahhüt etmiştir. Bütün varlıkların rızkı Cenab-ı Allah yerli yerinde ve zamanında mükemmel bir şekilde yetiştiriyor. Yani hiç kimse rızkı için ağlamasın, sızlamasın. O Cenab-ı Allah'ın taahhütü altındadır. İman ise bizim kazancımıza, kesbimizle oluyor. Ama rızk, biz gece gündüz rızkımızın peşinde çalışıyoruz. Ne yapıyor? Çocuklarımızın rızkı diyoruz. Cenab-ı Allah senin o rızkını taahhüt etmiştir. Sen bir sebepsin, sebebini göster, gerisini Cenab-ı Allah'a bırak. Yani tembel oturmayacaksın, çalışacaksın, hırsla değil. Cenab-ı Allah'ın taahhüt etmiş olduğu rızkı sana gönderecek. Yani insan hırsla çalışmak istiyor, çalışmak istiyor, ben kazanayım, zengin olayım. Fakat bir türlü iki yakayı bir araya insan getiremiyor. Bakıyoruz ki en tembel bazı insanlar, yani bilgisiz olan bazı insanlar madeten daha profesörlerden daha fazla zengindir. Evet, bir tarzda o sofraya gizli cihette Cenab-ı Allah'ın bu kainattaki sofra bütün nimetlerini e, sunmuştur insanlara. Kemal-i rububiyetini, Cenab-ı Allah rububiyetini, Allah'ını, Allah'ını ve rahmaniyet ve rahmiyetini o vaziyetle ifade ediyor. Şimdi burada rububiyeti biraz önce manasını öğrendik. Bütün mahlukların rızıklarını zamanında yetiştiren, besleyen e, Cenab-ı Allah'ın bir ismidir. Rahman ve Rahim iki tane sıfat vardır. Bu isimler nedir? Arasındaki farkına bir bakalım. Evet. Rahman ismi bütün mahlukata tecelli ediyor.
Rahman ismi bütün mahlukata tecelli ediyor. Ne kadar mahlukat varsa Cenab-ı Allah'ın bu Rahman ismi onların üzerinde tecelli ediyor. Rahman ismi has tecelli amdır. Neymiş? Rahman ismi has genel tecelli amdır. Ne, yani burada e, ne kadar varlıklar varsa Cenab-ı Allah'ın bu Rahman ismi onların üzerinde tecelli ediyor. Rahim ise ismi am tecelli hastır. Yani birisi geneldir, birisi ise hususidir. Rahim hususidir. Yani Rahman isim olarak Allah'ın hususi bir ismidir. Ama tecelli noktasında bütün mahlukatı içine alır. Tekrar ediyorum. Rahman ism, isim olarak Allah'ın hususi bir ismidir. Ama tecelli noktasından bütün mahlukatı içine alır. Rahman kafir, mümin, günahkar, muttaki ayrımı yapmadan bütün insanlara tecelli ediyor. Halk etmiş olduğu bütün varlıklara ne yapıyor? Rahman ismi tecelli ediyor. Rahim ismi ise daha hususiyet kazanarak sadece mümin ve muttaki kullarda tecelli eder. Şimdi Rahman mümin ve kafir ayrımı yapmadan, Rahim ise yapıyor. Sadece sadece de ne yapıyor? Mümin ve muttaki kullarda tecelli ediyor Rahim. Özet olarak Rahman ismi umumi, Rahim ismi ise hususi bir isimdir. Rahim ismi Rahman isminin içindedir. Rahim ismi de o genel anlamda olan Rahman isminin içindedir. Rahman büyük ve umumi nimetlerde, Rahim ise küçük hususi ve muayyen nimetlerde tecelli ediyor. Rahman bilhassa dünyada, Rahim ise ahirette en fazla tecelli eden isimlerdendir. Evet, Rahmaniyet ve Rahmiyetini bu şekilde izah ettikten sonra, evet, insanlar gaflet perdesi altında, insanlar gaflet perdesi altında ve esbab dairesine, sebepler dairesine o vaziyetini ifade ettiği hakikati tam göremiyorlar. Bazen unutuyorlar. Evet, insanlar gaflet perdesi altında, varlık içerisinde kendi görüyor, bu kazanmış olduğum mal, bu varlık benimdir diyor. Ve e, bazı vaziyetlerini e, unutuyor, tam göremiyor.
Unutuyor. Zaman Hazretleri öyle diyor. Yani burada e, Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman bir de muntazam bir ordu hükmüne geçer. Ehli iman Ramazan ayında bir ordu e, hükmüne geçer. Sultan-ı Ezel'in ziyafetine davet etmiş bir surette akşama yakın ne oluyor? Buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyetkarına bir kulluk e, görevini göstermelerini o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vusatli, geniş ve azametli ve insanlı bir ubudiyet kullukla mukabele ediyorlar. Gündüz ne yapıyor? Ee, oruçluyken hiçbir şey yemiyor. Akşama yakın sofranın etrafında böyle bekliyorlar ta ki ezan okununcaya kadar. Ezan okumadan kimse elini o yemeğe uzatamıyor. Fakat ezan okundu, yani gün bitti, e, o günkü oruç orada bitiyor. Ne oluyor? E, artık buyurun yemek yiyebilirsiniz. İlahi emre riayet ediliyor. Acaba böyle ulvi ubudiyete, böyle bir kulluğa ve şeref-i keramete iştirak etmeyen insanlar insan ismine layık mıdırlar diyor. Evet, bir dua ile de bugünkü sohbetimizi bitirelim. Bismi Subhanehu ve şeyhine sebi bihamdi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşlerim, evet bu da Kastamonu Lahikası yüz dördüncü mektupta şöyle diyor mesela Hazretleri. Sizin mübarek Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyoruz. Cenab-ı Erhamur Rahimin bu Ramazan-ı Mübareke'nin hürmetine, rahmeten lil alemin olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine rahmetiyle imdad eylesin. Amin. Amin. Asar-ı gadab-ı ilahi olan afat ve delaletlerden muhafaza eylesin. Amin, amin, amin. Risale-i Nur şakirtlerini neşe envar-ı Kur'an'da muvaffak eylesin. Amin. Evet, bir sonraki sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.